Evet, bugün sizlere yeni bir oluşumdan e, bahsedeceğiz ve yeni oluşumun e, kurucusu olan, öncüsü olan Nesrin Hanım'la, Nesrin Ulusu ile beraberiz. Evet Nesrin Hanım, e, bugün e, güzel bir kahvaltıda buluştuk ve aranızda olmaktan gerçekten mutluluk duydum. E, Sanat Evi platformunu anlatabilir misiniz?
Ben çok teşekkür ediyorum bu nazik davet için, geldiğiniz için öncelikle. Ee, SAN'EV platformu, yani Sanat Evi platformu, bizim sevgi diliyle oluşturduğumuz sanatın tüm dallarıyla ilerleyen bir platform aslında. Platformun içinde müzisyenler, ressamlar, şairler, heykeltıraş, oyuncular, sinemacılar hepsi mevcut bu arkadaşlarımız. Bizim temel değerlerimizden bir tanesi de usta çırak ilişkisine dayalı bir dayanışma örneğin gösterilmesidir. Yapacağımız aslında tüm etkinlik ve projelerimizde usta çırak ilişkisine çok önem veriyoruz aslında. Yani ustamızın bize ön ayak olduğu, önderlik ettiği, liderlik ettiği ama çırakların da ustasına feyiz aldığı ve o yolda ilerlediği bir platform olacak. Buradaki tüm arkadaşlar aslında yıllarını vermiş, emek vermiş, sanatlarını icra etmiş ve üretim halinde olan ve sunmakta belki de zaman zaman zorlandıkları durumlarda bizim bu konuda bir araya gelmemizdeki vesile olan durumdur aslında bu platform. Üretimlerimizi daha çok desteklemek, sosyal medyada birbirimizi desteklemek, konser ve bir sürü etkinliklerde de yan yana olabilmek ve birçok projede de ortak hareket edebilmek. Yani temel amaçlarımızdan bir tanesi de budur. Yani biz üretimlerimizi aslında bu benliklerimizden arınarak, egolarımızdan arınarak ben gibi, sen gibi, yani biz gibi olabilmek aslında tamamen.
Çok güzel. E, üye kriterleriniz nedir? E, üye noktasında dışa açılım konusunda neler yapacaksınız?
Şöyle ki bu şu anda tamamen bir platform üstünde. E, resmi olarak bir kurum kuruluş e, adı altında bir resmileşmiş bir durum değil ama biz bunu resmileştirmek için bir adım atıyoruz. Bunun temelini oluşturuyoruz. E, biz tabii ki öncelikle nitelik arıyoruz. E, nitelik çok önemli. E, yıllarca e, sanata ve e, bu kültüre emek vermiş sanatçı ve müzisyenleri baz aldığımız için üretimlerine bakıyoruz, e, toplumun üzerindeki, üstündeki duruşuna bakıyoruz, belirli bir çizgisine bakıyoruz. Bunlar önemli değerler bizim için. E, Dolayısıyla nitelik e, birinci sıralamamız.
Evet. Toplantıda az önce e, size destek veren, içinizde bulunan üye diyebilir miyim milyon üyeniz olan e, sanatçı dostlarımız çok güzel bir e, açılımda gerçi bahsettiler ama bu Bazı sanatçıların böyle hangi hakları noktasında neler yapacağını bilmediğini gördük, biliyoruz. Bu anlamda da nasıl diğer kurumlarla paslaşmanız, paylaştıklarınız olacak mı? Ee, sanatçıların sosyal medyada büyümeleri noktasında yapacağınız etkinliklerin dışında bu anlamda neler yapacaksınız?
Yani şimdi aslında şöyle bir şey, diğer meslek birliklerinden farkımız şöyle var. Diğer meslek birlikleri biraz dijital anlamda haklarımızı koruyan bir meslek birliği aslında. Ama biz sanatçı ve müzisyen olduğumuzun manevi değerini önce e, vurgulayan bir platform. Yani biraz daha ayrıştığımız bir nokta var. Biz burada maddi kaygılardan çok önce manevi değerleri ön plana çıkarıyoruz. Ee, diğer meslek birlikleriyle ileriki süreçte belki bir istişare içinde olabiliriz. Ama biz önce kendi içimizde kendi potansiyellerimize bakıp onu güçlendirmek istiyoruz. İleriki zamanlarda neler gösterecek belli olur önümüzdeki süreçte.
Peki son olarak eklemek isteyeceğiniz neler var?
Neler var? Ben öncelikle katılım sağlayan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, üstadlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir kere e, SAN'EV platformuna güvendikleri ve inandıkları için. Çünkü biz hep diyoruz, ben ve sen kavramını asla kabul etmiyoruz. Biz kavramı çok kıymetli ve birlikte yol almanın güzelliğinin farkındayız. E, güvenip ve inansınlar. Onun dışında e, diğer arkadaşlarımızla da mutlaka e, davet edeceğiz bu platforma. Güzel etkinlikler, projelerimiz var. Bunları tek tek detaylandırdık.
Bu bir başlangıçtı.
Bu bir başlangıçtı.
Bu bir adımdı ve hayırlı uğurlu olsun.
Büyüyerek devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Tekrardan ben teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.